Merhaba sevgili gençler. Bugünkü konumuz sözcüğün yapısı. Şimdi sözcüğün aldığı ekleri görmüştük. Şimdi sözcüğün yapısını göreceğiz arkadaşlar. Sözcüğün yapısı üç şekilde inceleniyor. İlki basit, ikincisi türemiş, üçüncüsü ise birleşik. Birleşik kendi içerisinde ikiye ayrılacak. Birleşik isimler, birleşik fiiller olmak üzere. Biz ilkiyle başlayacağız. Sözcüğün diğer ismi ne? Kelime, değil mi arkadaşlar? İlki basit, basit sözcük ya da basit isim diye de geçiyor zaten. Şimdi olayımız şu arkadaşlar. Basit sözcüklerde bir kelime yapım eki almayacak. Yapım eki almayacak. Ne alabilir? Çekim eki alabilir. Çekim eki alabilir ama yapım eki alamaz. Hiç ek almayabilir mi? Evet, hiç ek almayabilir. Ya hiç ek almayacak ya da alırsa da bir tane çekim eki alma hakkı var arkadaşlar sözcüğün. Nasıl? Şu şekilde. Bir gül aldım. Bakın buradaki mesela gül kelimesine bakın ya da aldım kelimesine bakalım. Gül kelimesi hiç ek almadan kullanılmış arkadaşlar. Kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Biz buna ne diyeceğiz? Basit sözcük diyeceğiz. Ya da güller aldım dediğimde gül çoğul eki aldı. Anlamını değiştirmediği için ne diyeceğiz? Ya da aldımın, bakın şurada çekim eki aldı. Hiçbir şekilde anlamını değiştirmediği için biz bunlara basit sözcükler diyeceğiz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Bir kelimeye basit diyebilmemiz için o kelimenin herhangi bir yapım eki almaması gerekiyor arkadaşlar. İkinci türümüz türemiş. Türemiş sözcük. Şimdi türemiş sözcüklerin mantığı da şu şekilde. Bunlar yapım eki alabilirler. Çekim eki de alabilirler mi? Tabii ki alabilirler. Hem yapım eki hem çekim eki alabiliyorsa bir kelime biz buna ne diyeceğiz? Türemiş diyeceğiz. Ama çekim eki olmak zorunda mı? Değil. Ama olmak zorunda olan şey ne? Yapım eki arkadaşlar. Zorunda. Yapım eki olmak zorunda. Nasıl? Zor kelimesi mesela. Zorluk. Bakın anlamı değiştirdi mi? Değiştirdi. Zor kelimesi tek başına basitti. Zorluk kelimesi artık ne oldu? Türemiş oldu. Ha, ben buna bir de çekim eki getirebilir miyim? Tabii ki getirebilirim. Zorluklar dediğimde de tekrardan arkadaşlar türemiş oluyor. Ama türemiş olması için ilk aşama ne benim için? İlk aşama Yapım eki alması gerekiyor arkadaşlar, tamam mı? Yani eğer bir kelime yapım eki almamışsa biz o kelimeye türemiş bir kelime diyemeyiz arkadaşlar. Anlaştık mı? Basitte sadece çekim eki alabilirdi, yapım eki asla alamazdı ama türemişte de tam tersi yapım eki kesinlikle almak zorunda arkadaşlar. Devam ediyorum o zaman. Birleşik kelimelere geldiğimizde de demiştik arkadaşlar, ikiye ayırmıştık birleşikleri. İsim ve fiil olarak, birleşik isimler, birleşik fiiller olarak. Şimdi ilk önce birleşik isimleri işleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Birleşik isim. Şimdi olayımız şu. Kelime sonunda bir isim olacak arkadaşlar. Yani iki tane kelime bir araya gelecek. Ne oluşturacaklar? Bir tane birleşik isim oluşturacaklar arkadaşlar. Şimdi isim artı isim şeklinde yapılabilir. Nasıl? Gökyüzü. Bakın. Gök bir isim, yüz bir isim. Yüzden kastımız yüzmek fiili değil tabii ki. İki tane bir isim bir araya geldi. Bir tane birleşik sözcük oluşturabilirler mi? Oluşturabilirler. Hanım eli. Bakın hanım bir isim, el bir isim. İkisi bir araya geldi ve bir birleşik isim oluşturdular arkadaşlar. Sadece bu mu? Hayır. İsim artı fiilden de olur. Nasıl? Var, yemez. Şimdi var isim ama yemek bir fiil. Bakın isim ve fiil bir araya gelmiş. Bir tane birleşik sözcük oluşturmuşlar mı? Artık sonunda bir isim oluyor. O yüzden birleşik isim diyoruz arkadaşlar. Ya da arkadaşlar imam bayıldı. Bu bir yemek ismi aynı zamanda. Şimdi imam bir isimdir ama bayılmak bir fiildir. İkisi bir araya geldi. Ne oluşturdu? Bir isim oluşturdular. E iki tane bir araya geldiği için de biz buna ne diyeceğiz? Birleşik isim diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi fiil artı fiil de olur. Nasıl? Gel git. Bu coğrafyada bir terimdir arkadaşlar. Medcezirdir bunun diğer adı. O da bir birleşik isimdir. Şimdi gel ve git arkadaşlar. Gelmek bir fiil, gitmek bir fiil. Ne oldu? Birleşik sonunda bir isim oluştu. Bakın iki tane fiil de bir araya gelmiş bir isim oluşturmuş. Yani iki tane fiil bir araya gelmiş bir fiil oluşturmuş değil. Konumuz ne? Birleşik isim. İki tane fiil bir araya geldiler. Ne yaptılar? Bir tane birleşik isim oluşturdular arkadaşlar. Dedikodu yine. Bunların ikisi fiil. İki fiil bir araya geldi. Bir birleşik isim oluşturdular. Devam edelim. Böyle şurayı temizleyeyim.
İsim artı fiilimsi. Fiilimsileri işlemiştik sizinle arkadaşlar. İsim artı fiilimsi de bir araya gelince bir birleşik isim oluşturabilirler. Gök delen dediğimizde bakın gök bir isim ama delen bir fiildi. En an sıfat ekini aldığı için bir fiilimsi oldu. Bir tane isim bir tane fiilimsi bir araya geldi. Bir tane birleşik isim oluşturdular arkadaşlar. Ya da can kurtaran da diyebiliriz. Can kurtaran, can bir isimdi. Kurtaran yine anen sıfat fiil ekini aldı. Yine fiilimsi oldu. İkisi bir araya geldi. Bir birleşik isim oluşturdular. Tam tersi fiilimsi artı isim. O da arkadaşlar mesela yanardağ. Bakın yanar, ar, er yine sıfat fiil eki, da bir isim, bir fiilimsi, bir isim bir araya geldi. Bir birleşik isim oluşturdular. Ya da arkadaşlar iki tane yansıma sözcük bir araya gelir, bir tane isim oluştururlar, birleşik isim. Mesela gırgır. Bu bir alet, ev aleti aynı zamanda temizlik aleti. Gır gır. İkisi de arkadaşlar çıkardığı sesten dolayı birer yansıma isim. İki tane yansıma isim bir araya gelmiş. Bir tane birleşik isim oluşturmuşlar. Çıt çıt. Yine arkadaşlar ya da şak şak. Bunlar arkadaşlar iki tane yansıma sözcüğün bir araya gelip oluşturduğu birleşik isimler. Anlaştık mı arkadaşlar? İkisi bakın ister fiil olsun, içerik fiil, cartut hiç önemli değil. Sıfatmış, fiilmiş, fiilimsiymiş bizim için önemli değil. Sonunda bizim için işin sonu önemli. Sonunda ne kabul ediliyor? Gökdelen sonunda bir ne kabul ediliyor? Bir isim kabul ediliyor. E iki tane sözcükten de oluştuğu için biz buna birleşik isim diyeceğiz arkadaşlar. Yani buradaki delmenin fiil olması falan kafanızı karıştırmasın ya da kurtarmanın fiil olması kafanızı karıştırmasın. İşin sonuna bakacağız. Can kurtaran en sonda bir isim olarak kabul ediliyor mu? Ediliyor. Ediliyorsa o zaman biz buna ne diyeceğiz? Birleşik isim diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi birleşik fiillere geçeceğiz.